Site şey bölümünden Part 2'den devam.
Kanka kanka, arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Bak.
Lan Bakın.
Bak cama. Gördün mü kanka?
Kanka işaretleyecektim de işaretleyemedim. Neyse CapCut'tan işaretledim.
Kanka gördün mü Herobrine'i?
Dedim de. CapCut yeri güzel mi? Onu da bana söyleyin. Çünkü daha iyi bir yer varsa ben oradan yaparım. Yani incelediğimde CapCut güzel diyorlar. O yüzden CapCut'tan inceleyeceğim.
Kanka sen hani gördün değil mi onu?
Evet gördüm gördüm. Videoda göstereceğim.
He.
Senin attıklarını da göstereceğim.
Hı hı.
Bir de arda arda gelmiş. Yani, yani senin attıklarını senin gösterdiklerini attım.
Evet. Hı? Benimkinde cama geldi, ışınlandı. Sonra bir de ışınlandı. Sonra kapının oradaki cama geldi. Böyle 30 saniye bana baktı.
Değil mi? Kediyi değil. Aslı korkuyor götür. Aha domuz. Bakın. Arkadaşlar 1.21.100.1 sürümünde mi ne oynuyoruz?
Kanka haram.
APK yükledik tabii ki. Allah! Böyle yeni sürüm mobları var nedense bu şeyde. Normalde eski sürüm ne olması lazım ama yeni sürüm var bu modda. Üf, kör oldum.
Ben almadım.
Böyle o siyah şeylerden falan görürsen bana yine söyle.
Hı hı. Tamam.
Fazlaca kovalar memurlar. Alsın abi.
What the fuck? Kanka hadi.
Nerede?
Hadi şöyle etrafa bir bakalım.
Bakıyorum.
Lan he. Şeymiş o. Bak kanka baksana bizim çatıda ne var?
Lan onlar nasıl oraya gelmiş?
Gelsene bir.
I am people at school diye Yiğit.
<laughs>
Hadi aşağı düşen. Lan tükürüyorlar.
Bak. Lan şerefsizler. Lan lan size.
Tükürme lan köpek.
Sen bana tüküremezsin. Lama.
Ben sana tükürürüm.
Şöyle gezeceğim ben. Şu tepeleri çıkarsak bence daha çok görünür. Bir de Ben bir de Berat'tan uzaklaştığımda, durun bir saniye.
Ben de geliyorum.
Lan!
Kanka duyuyor mu?
Ne?
Sesleri.
Hayır.
Ha, nasıl?
Üf. Üf, şarjım 5 ya. Arkadaşlar 2 dakika bekleteceğim. Telefonumu şarja takacağım da. Kayıt. Berat hadi gel devam. Benim şarj ihtiyacım vardı çünkü şarjım 4. Bağırma oğlum, bak seni burada koyarım, İzmit'e gönderirim he.
Ben seni buradan bir tane Konya siyahıyla Konya'ya göndereyim he.
Bak. Neyse oynama. Arkadaşlar sırf videodayız diye kardeşim böyle yapıyor. Normalde öyle yapmaz, şimdiden söyleyeyim.
Yapmam. Kesinlikle yapmam arkadaşlar.
Senin var ya.
Kesinlikle yapmam.
Anne! Arkadaşlar 2 dakika video durdur. Devam kayıt. Arkadaşlar ben sinirli bir insan değilim. Sadece böyle bazı şeyleri sinirleniyorum. Tamam annem. Yani sinirli bir insan değilim derken çok fazla şeye sinirlenmiyorum. Üf, hala bir jumpscare falan gelmedi. Gel bir uzaklaşak.
Bir de çok fazla sinirlenmediğine emin misin?
Tamam.
Arkadaşlar Yiğit'in neyse.
Bekle.
Duydunuz mu?
Yo.
Cadı sesi geldi. Böyle kız, bir tane kız sesi geldi.
Evet. Duydum.
Şimdi onun erkek hali geldi.
Hı hı. Bak gene geldi.
Aa bak kız geldi.
Hani?
Babamı değil mi? Babamı değil mi?
Neyi?
O şey yaptığını. Diyeyim diyeyim. Diyeceğim diyeceğim.
Zaten babam biliyor.
Tamam ama öyle yaptığını. Ya kırılsaydı geri zekalı. Neyse arkadaşlar az bir şey demeyelim. Dediğim gibi bu videoda da diyorum. 5 yaş ve 5 yaş üst, pardon 5 yaş ve 5 yaş altı izleyemez. Yiğit geldi.
Aa Yiğit geldi.
Allah. Dur Yiğit'i TP'leyeceğim.
Kanka Yiğit'i. Mama. Yiğit bak. Yiğit bak benden söylemesi neyse.
Arkadaşlar Yiğit ağlayarak gidecek zaten. Berat da ağladı. Yiğit bu sefer altını yapar.
Bak ben yaptım. Aa,
Neyse eve gidiyorum ve herkesi yanıma ışınlıyorum. Yiğit'in yatağını da buraya koyuyorum. Ya rastgele koydum neyse. Oyun çok kasıyor kanka, diğer kapı.
Aa kanka. Herobrine orada. Kanka.
Efendim.
Herobrine'i gördüm. Aa Yiğit de geldi.
Evet Yiğit de geldi.
Yiğit sürekli etrafına bak. Herobrine'i her an görebilirsin. Daha 30 saniye önce ben gördüm şimdi.
O ne lan? Birisi geldi. Bir tane jumpscare geldi.
Kanka evet gördünüz mü?
Nerede o?
Ben gördüm.
Ben göremedim.
Ben göremedim.
Keşke görseydim.
Ben gördüm.
Videoya atacaktım ya.
Ne zaman
Çıkma mal, uyuyacağız şimdi. Gelin. Bir de oyun çok kötü kasıyor kanka.
Evet.
Neyse uyuyak gelin.
Yiğit. Yiğit gelsene. Yiğit. Herobrine seni yesin. Çok düştün. Ben yattım.
Neydi o?
Merhaba Herobrine'cim.
Yalana bak. Ben izliyorum Yiğit'i.
O bir arkana baksana.
Yapmadım bakın. Bir sabah oluyor, bir gece oluyor, Allah aşkına ben yapmıyorum.
Ben şey yaptım.
Kanka şu an Yiğit'i Herobrine domuz öldürüyor Yiğit'i. Kanka baksana. <laughs> Herobrine domuz Yiğit'i saldırıyor.
Herobrine domuz Yiğit'i öldürüyor.
<laughs> Herobrine domuz. Lan burada oğlum, kapat kapıyı.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Döverim ben, adam ol. Neyse de uyuyak.
Herobrine domuz. Gözleri bembeyaz. Koyayım. Ben yattım. Yiğit yat.
Yiğit, herkes yattı, gece boyunca uyanıyor. Arkadaşlar bu da 12 dakika olunca part 3'e geçeceğiz. Ve part 3'te bitireceğiz. Allah, Herobrine içeri girdi. Herobrine'e bakın. Bana kayboldu.
Işınlandı.
Oğlum bak git. Asabımı bozdurmaya bana. Tamam baba.
Yiğit.
Asabını bozamam ha.
Yiğit o.
Zombi açtı oyun mu?
Üf, Yiğit senin yüzünden şu şey beni öldürmeye çalışıyor.
Yiğit o. Yiğit o. Yiğit. Yiğit.
Yarım saatte bir ekmek yiyor.
Efendim, efendim. Efendim.
Herobrine'i gördün değil mi? Herobrine'i gördün mü?
He. Onu soruyor bir anda. Yani Yüce Usta'ya benziyordu.
Hüce diyor. Yüce yüce o geri zekalı. Neyse.
Hı hı. Yiğit sen onun öyle geldiğine bakma. O var ya. Sen hakem var ya. Bizi var ya.
Farkındaysanız vuramıyorduk.
Yaptı.
Tabii o oyuncu ama.
Ha?
Farkındaysanız vuramıyorduk.
Oyuncu ama.
Evet.
Güçlüyse vururduk ama canı giderdi de ölmezdi hiç.
Demek ki o şu an şey.
Jumpscare geldi senin oraya.
Yaratıcı modunda.
Ah, Herobrine!
Hani?
Şuradaydı bakın. Şuradaydı.
Tamam kanka, çıkabiliyor. Ben de gördüm bayağı.
Nerede o ya?
Ben arkadaşlar bir de part 2 de bitti. Bence part 3'e gerek kalmadı çünkü part 3'e gerek kalmadı. Çünkü bir sürü Herobrine gördük. Böyle kırmızı şey gördük.
Aynen.
O yüzden part 3'e gerek kalmadı. Herkes toplansın, yanıma dizilin. Yanıma dizilin. Birimiz sağıma geçsin, birimiz sola.
Ben buraya.
Hemen şöyle şeyi de çekeyim. 13 dakika oldu. İnşallah atabilirim.
Bunu ben de çekeceğim Çınar.
Hayır, ben çekeceğim. Birimiz sağa geçsin benim, birimiz de soluma geçsin. Önden.
Oha Çınar, arkanda Herobrine var.
Aynen, ben görüyorum şu an arkamı. Neyse hadi gelin. Ve arkadaşlar video bitti. Sizi çok seviyorum. Bir tane kalp atıp abone olmayı unut. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi herkes zıplasın. 3 2 1. Bay bay.
Bay bay. Kanka bak.